Şehir dışından da bize talepler geldi. İnşallah Passolig bu hafta Passolig'i
Gişelerinin durumu. Yani bunlar giderilmeden çok tamamen kendi arkadaşlarımızla birlikte oluşturduğumuz bir öz bütçenin harcamasını yaparak bir kadro oluşturduk ve dolayısıyla tabii ki çok maliyeti yüksek olmayan, biraz da Urfaspor'un geleceğini kurtarma adına genç oyunculara yöneldik. Bunu yaparken sadece ligi iyi bir sırada bitirmek değil amaç. Aynı zamanda ileriki dönemlerde artık <clears throat> çok yüksek bütçeli transferleri yapmamak ve eldeki oyuncularla bir kemik kadro oluşturmak üzere bir plan yaptık. Bir defa kesinlikle en büyük hedef geçen sene yaşanan son haftalardaki stres ve sıkıntıyı yaşamamak. Sporu, futbolu çirkinleştirmeden sahada iyi futbol oynamaya çalışan karakterli, savaşçı, mücadeleci bir takım yaratma peşindeyiz. Zaten bunu yaptığınız zaman başarı gelir ancak. Şanlıurfaspor'un ileride karşılaşacağı çok büyük mahkeme ve borçların da birçoğunun önüne geçmiş durumdayız. Yani biz hem saha içerisinde uğraşırken bir yandan da saha dışında Urfaspor'un önümüzdeki aylarda geleceğin ipotek altına alınmaması için de gerekli ne tür önlemler varsa elimizden geldiğince yapıyoruz. Ama bunu da dediğim gibi tamamen şu anda öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Kongreden sonra kadromuzda sadece 2 tane sözleşmeli oyuncumuz vardı. Dolayısıyla teknik direktörümüz de tam belli değildi. Biz öncelikle hızlıca bir kadro planlaması içerisine girdik ve daha sonra bu kadroyu idare edebilecek, bu kadronun gelişimini sağlayabilecek hocalarla temasa geçtik. Bu yönde de Erkan Sözeri hocamızın ismi ön plana geçti. Yani gerek tecrübesiyle, gerek bu liglerde çalışmışlığıyla ve gerekse de genç oyuncuların özellikle Türk futboluna kazandırılması yönünde çok büyük katkıları olduğunu da görerek hocamızla anlaştık. İnşallah onunla da güzel işler yapacağımıza inanıyorum yani Türk futbolu adına.
Şu anda ortadayız. Sezon kazanma şansı kalmadı.
Yani taraftar aslında bu işin en önemli bir parçası. Sonuçta baktığınız zaman bizim çabamız, futbolcunun çabası, işte destekçilerin çabası hepsi sonu bir noktaya çıkıyor. Yani taraftarı mutlu etmek. Yani aslında ana tema, ana amaç bu.
Dolayısıyla bunların baktığınız zaman bu kadar masraf, bu kadar yoğun çaba onların mutlu olması üzerine. Biz de onları mutlu ettiğimiz sürece ancak mutlu olabileceğiz. Ama ben taraftarlardan şunu rica ediyorum. Gerçekten biz bu yönetim arkadaşlarımızla birlikte çok güzel projeler yaptık. Yani hem takımın geleceğini kurtulması açısından hem bu seneyi de kurtarma açısından biraz sabırlı olmaları gerekiyor. Tabii düşük bütçelerle kurulmuş genç bir kadro, biraz da kısmen tecrübesiz denilebilecek, sayılabilecek bir kadro varken tabii bunlar oynadıkça tecrübe de kazanacaklar. Biz bu oyuncuların içerisinden bir kısmının çok iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla onların tek yapması gereken şey destek olması.
Evet, kulüp başı geldi hemen. Diğer oyuncular gelsin yaptırsın. Devam. Sağ sol, ayak içi pas devam. Evet, yapan gitsin hocaya. Bilerek yapan yetenek ve aktivasyon, evet, yapan hocaya gitsin.